Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Chainsaw Man filmi hakkında konuşacağız. İyi seyirler. Evet, animeyi izledim. Pişmanlığım yok izlediğime ama yanında çok güzel acılar, lanetler, üzüntüler bıraktı. Ben sevdim. Ben yapımı bayağı sevdim hatta. Ben animenin birinci sezonunu sırf filme gitmek istediğim için, yani filmi, ben yalan yok Demon Slayer filmini kaçırmıştım. Gidemedim. Zaman bulamadım, oluşturamadım. Dedim ki bu sefer bu anime filmine gitmek istiyorum. Ama hadi birinci sezonu izleyeyim dedim. Birinci sezonu da yarıda bırakma sebebim ya ecchi unsurlardı. İşte ecchi'si biraz bana ağır geldiğinden izlememiştim. Ama şu an diyorum ki iyi ki de izlemişim. Hatta Chainsaw Man şu an benim yeni favori serilerimden biri diyebilirim. Yani ilk onumda yer olur mu, yer alır mı bilmiyorum ama sevdim. En azından son zamanlarda çok sevdiğim bir yapım. Mangasını falan da okumayı düşünüyorum. İlk, ilk olarak detaylardan başlayalım. Ben bu anime filmini izlemeden önce veya daha doğrusu şöyle diyeyim. Hani bazen bir sanatçı bir resim yapar, bir müzik yapar ve biz hep bunların altında bir anlam falan oluştururuz ya. Ben bunu bizim kafa yormamız <laughs> zannediyordum. Fakat, fakat bu e, Reze Arc filmiyle beraber abi tam anladım ki artık bu bir tesadüf değil. Yani bizim bulduğumuz çok kafa yormamızdan değil. Bu elemanlar harbiden bu detayları düşünüyor. İlk detayım, ilk konuşmak istediğim detayım zaten ilk başlarda da gördüğümüz abi Reze'nin yürüyüşü. Tamam mı? Reze'nin kendi çalıştığı yere doğru giderken olan yürüyüş ritmi, şekli. Ben ilk sinemada izlerken lan dedim, ben Mappa'sın sen, yürüyüşü yapamadın mı cidden? Ya beceremedin mi? Biraz bana katı geldi hani. İlerliyor ilerliyor film. Spoiler uyarısı. Sonradan öğreniyoruz ki abi Reze Sovyet kobayıymış. Yani askeri ortamda büyüdüğü için öyle yürüyormuş. İkinci detay, bu biraz daha komik olduğu için <laughs> bunu eklemek istedim. Bunu e, Instagram'da dolanırken görmüştüm. Filmde bir tane patlama sahnesinde Pochita'yı çizmişler. Çok komiğime gitti <laughs> bunu gördüğümde. Manganın yazarıdır, animatörlerdir, bestecilerdir. Hepsi ufak ufak minik minik detaylar bırakmış. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Ve hatta zaman kaybetmeden filmi izleyin. Büyük ihtimal bu hafta, yani video yayınlandığı hafta veya ondan sonraki hafta artık bu film vizyondan kalkar. Kaçırmayın derim. Yani yani ben ben de bir, bir tur daha gitmek istiyorum. Bu çok çok ama çok hoşuma giden bir detay. Bestecinin de bu işin içinde olması çok hoşuma gitti benim. Yine bestecinin adını hatırlamıyorum. Not etmiş oldum. Ha, aynen. Kens- Kensuke Ushio. Bu filmde kullanılan müziklerin albümünün kapağındaki çizgiler, tek tek çizgiler. Tabii ki de orada bir detay olduğu çok bariz. Ama işte o çizgiler birleştirildiğinde sahil sahnesiyle Reze'nin çalıştığı mekanı göstermesi. Bunun daha derin bir anlamı var ama onu size bırakıyorum. Daha da o kadar da spoiler vermeyeyim. Yani bu tarz minik minik detaylar çok güzel yapıtın bir hani göstergesi olmuş. Genel film hakkında bir konuşursam, film bir saat kırk dakika. Genel olarak şunu diyebilirim, işte film iki part halinde diyelim. İlk yarısı birazcık monoton geçiyor diyebiliriz. Çünkü bir altyapı kuruluyor. E, o altyapı da kurulmazsa zaten ikinci kısmın falan ne anlamı kalıyor? Filmin ana teması, ana duygusunu nasıl anlayalım? Onun için eğer ilk yarıda sıkılırsanız falan, abi deyin bu bir film zaten. Biraz bekleyin. İkinci yarı çok güzel oluyor.
Aksiyondan doyuyorsunuz. Tertemiz olacak. Rahat olun. Yani bu, bu videodan artık bu kadar ufak ufak sona geliyorum ben. Benim bu filme puanım on. Evet, bayağı subjektif davranıyorum. Davranmaya da devam edeceğim. Özellikle izlediğim gün ben geç izledim bir de filmi. Bayağı bayağı geç izledim. Belki ikinci haftasına doğru falan izledim ben filmi ama mükemmel. Mükemmel. O, o yaşattığı hissi anlatamam. Anlatamam. Yani yaşaman lazım. E, sonrasında tek bir şey benim gözüme çarptı. O da Aki'nin çizim tarzı. Evet biliyoruz, çizim tarzı değişti filmde. Hani çok ufak değişti. İzledikçe gözüm alışmıştı. Sıkıntı yoktu. Diğer karakterlerin çizimi, genel çizim, genel etraf falan sıkıntı yoktu. Ama Aki, Aki çok sırıtıyordu. Bunu kesin bir şekilde diyebilirim yani. Tek bir negatifliğim, Aki çok sırıtıyordu. Keşke biraz daha mı özenselerdi bilmiyorum ama zaten birkaç dakika görüyoruz, o yüzden sıkıntı yok. Tamamdır. Bu videodan bu kadar. Belki bir iki tane daha ben shorts olarak bir video yaparım, bilmiyorum. Videomuzu çok güzel bir sözle bitirelim. Filmi izledikten sonra bunu anlarsınız diye umut ediyorum. Umut etmiyorum, anlayacaksınız zaten. <laughs> Taşra faresi mi olmak istersiniz yoksa şehir faresi mi? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.